Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Celali Tuning ve Celali Garaj'ın bugünkü misafiri karşınızda BMW F30 3 kasa LC makyajlı bir araç arkadaşlar. Biz bu aracı ne için aldık, neler yapacağız? Daha önce yaptığımız işlemleri kanalımızda paylaşmıştık. Biz bu araca orijinal M direksiyon uygulaması yapacağız arkadaşlar. M dikişli, F1'li, cruise kontrollü, airbag 0, ürün 0. Birebir uyumlu. Bunun tüm detaylı montaj aşamasını sizlere göstereceğiz. Şimdi içeride bir orijinal tombul direksiyonuna bakalım. F1'siz, cruise'suz. Orijinal direksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Orijinalini söküp yerine orijinal direksiyonunu uygulayacağız. M direksiyonunu. Montaja geçiyoruz. Geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Herkese keyifli seyirler. Arkadaşlar M direksiyon montajımızı sizlere gösterdik. Çok basit montajı gördüğünüz gibi. Montajımız bitti. Ürünümüz orijinal deridir. M dikişleri vardır. Altta M3 logosu vardır. BMW logomuz ortada. Şu anda bilgisayarımızda bir teknik problem olduğu için F1'lerimiz aktif değil ama yarın müşterimiz geldiğinde F1'lerimiz ve cruise kontrolümüz aktif olacak arkadaşlar. Emitörümüz yine çalışıyor. İşte direksiyondan ses açma, ses kısma, mod tuşları, bu gösterge panel tuşları vesaire hepsi buradan yine aktif bir şekilde çalışıyor. Ürünümüzün montajı bitti. Kornamız aktif bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi F1'lerimiz de çalışacak. Cruise kontrolümüz de çalışacak. Bunlar sonradan kodlama ile yapılıyor aracın orijinalinde olmadığı için. Montajı bu kadar basitti. Tüm Türkiye'ye gönderimi sağlıyoruz. Teknik destek veriyoruz. www.celaltuning.com üzerinden ürünümüzü temin edebilirsiniz. BMW'nin F serisi, G serisi, Mercedes, Audi bütün araçlara özel OEM direksiyonlar stoklarımızda mevcut. Tüm detaylı bilgi, teknik bilgi için telefon numaramızı söylüyorum. 0545 540 465 bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Sosyal medyadan Celali Tuning, Instagram, TikTok, YouTube vesaire oralardan yaptığımız işleri, projeleri, bunların NBT ekranı, hayalet ekranı, işte halojen far varsa işte M3 LED farı, Dragon LED stopları, M teknik ya da M3 dönüşüm, çamurluklar, kaputlar vesaire, renklendirme, jant gibi bütün hizmetler, ürünler garajımızda veriliyor. Bir gün öncesinden randevu almanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizce BMW M direksiyon montajımız nasıl olmuş? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizle kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.